Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu videoda Gate.io'nun VIP seviyesi yükseltme kampanyasından bahsediyor olacağım. Daha önceden de kısaca bahsetmiştim bu Gate io VIP seviyesi yükseltme kampanyasından. Bu videoda hem örneklerle ne kadar kazanılabileceğini de anlatıyor olacağım. Şimdi bu etkinlik 20 Kasım 20 Aralık arasında devam edecek. Bu videoyu 17 Aralık'ta paylaşıyor olacağım. Yani katılmak için bir 3 günlük zamanınız olacak. VIP seviyeniz bir ay boyunca yükseltmek için buradaki miktarlarda yatırım yapmak, yatırma gerekiyor bu Gate io borsasına. Örnek olarak VIP 6 seviyesine ulaşmak istiyorsanız 5000 dolar değerinde coin token yatırma yapmanız gerekiyor. Sonrasında diğer bir etkinlikte burada işlem yaparsanız da çekilebilir ve vadeli bonus kuponu da kazanabiliyorsunuz. Şimdi değinmek istediğim nokta VIP seviyesi kampanyasına katılırsanız ne kadar kazanabilirsiniz? Şurada bir 6'sından beri katılıyorum ben. VIP seviyesi 1. Katıldığım miktarlar VIP seviyesine göre gelen tokenları GT token'a, Gate token'a çeviriyorum ve miktarlar bunlar. 6'sından 15'ine kadar 9 günlük bir süreçte toplam 0.31 0.32 Gate token çevirdim yani. Gelenler bunlar direkt miktar küçük olduğu için Gate token'a çeviriyorum. Buraya geldim de eğer siz seviyeniz VIP 2 4 6 VIP 2 yaparsanız alacağınız miktarlar bunlar. VIP 4'te bu. VIP 6 yaparsanız da bunlar. Örneğin dolarlık ödül havuzu olan bir daha önceden başka bir borsada listelenmiş bir token startup'ına katılırsanız bir GT token kazanabilirsiniz. O da 4,5-5 dolarda. Örneğin ilk listelenmesi olan bir etkinliğe katılırsanız da 3.7, bu da hype'lı bir proje olursa 3.78 gibi, yani 15-20 dolarlık bir getiri de kazanılabilir. Diğerlerine baktığımızda da 1 GT, 1 GT, 1 Gate token gibi getiriler de olabilir. Bu VIP 6 seviyesine ulaşırsanız. Dediğim gibi şuraya geldiğimde şartlarına tıklıyoruz. Buradan hemen katılın butonuna basıp buradan doldurabilirsiniz. Bunu hem yeni kullanıcılar hem de önceden Gate io borsasını kullanan kullanıcılar katılabilir. Gate io borsasında hesabınız yoksa açıklama kısmındaki linkten kayıt olabilirsiniz. Burada KYC2'yi doldurmanız gerekiyor. Sonrasında ödüller 14 iş günü içerisinde dağıtılacak. Aktivite 1 için tek seferde yatırılmış olması gerekiyor. Aktivite 1'de yatırılanlar aktivite 2 için kullanılır. Hesaptan çekilmediği sürece aktivite 1'deki ödüller ve alma hakkını elinde tutar. Bu sayfayı da açıklama kısmına bırakıyorum. Bu video bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Başka bir videoda görüşmek üzere.